Ellerini göreyim, hizmet ederken nasırlaşmış. Bir çiftçinin başak kokusunu, bir fabrika işçisinin vardiya uykusunu, bir dul kadının mücadele onurunu, bir gencin yarın için umudunu, bir bayrağın şehit türküsünü taşıyan. Gözlerini göreyim bir hilale adanmış. Vatan için toprağa düşen askerin şehadetini, Türkiye için tek devlet, tek bayrak, tek vatan, tek millet sevdasında haykıran. Yürüyüşünü göreyim, bütün kıtalara selam vermiş. Medeniyet atlasının en büyük kıtasını çizerken, esenlik dinini insanlık ufkunda gezdiren, büyük devlet şiarını şiirleştiren. Rüyalarını göreyim, aşkla müjdelenen, geçmişi iki bin yirmi üç hedefi için emanet gören, geleceği dünya liderliğine yol bilen, gençliği yeni Türkiye'ye öncü seçen. Liderini göreyim, başını önüne eğdirmeyen, özü sözü birleyen, diklenmeden dik durmayı öğreten, din için, millet için kefeni gömlek diken, herkes onu tek hedef seçerken, tek hedefi milli irade gösteren, başı sevda, gövdesi inanç, ayakları hizmet bilen. Şimdi seni göreyim, iki bin yirmi üç töreninde ellerinle, gözlerinle, yürüyüşünle, rüyanla, liderinle şahlanarak, davanı ümmetin başına taç diye takarken, uzat bayrağını, ayını, yıldızını, kanımın rengiyle öpeyim.